Javen Diamond mücevherleri, şık ve emniyetli bir sertifika kılıfı içerisinde pırlanta değişim ve geri alım garanti prosedürü belgesi, uluslararası pırlanta sertifikası, özel ipek pırlanta temizleme mendili ve Javen Diamond mücevher sertifikasıyla farkını ortaya koymaktadır. Javen Diamond mücevher sertifikasında satın almış olduğunuz ürünün fotoğrafı, uluslararası pırlanta ID kodu, rengi, ağırlığı, berraklığı gibi merak ettiğiniz tüm detaylı bilgileri görebilmektesiniz. Ayrıca Javen sertifikalarıyla birlikte tüm dünyada geçerli uluslararası sertifika da sunulmaktadır. Bu sertifikada pırlantanızın tüm bilgileri yer almakla birlikte telefonunuzun QR kod okuma özelliğini kullanarak sertifika üzerindeki kare kodu okutarak uluslararası laboratuvarlarda incelenen ve garanti edilen pırlantanızı daha yakından tanıyabilir, tüm sanatsal dokusunu ekranınızda görerek inceleyebilirsiniz.